Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile videosu değil, tır videosu çekiyoruz. Neden tır videosu? Çünkü arkadaşlar bu telefonda P U B G çok kasıyor. Ben de dedim tır videosu çekeyim. A otuzda da A otuzda da P U B G Mobile videosu gelir artık dedim. Şunu şuradan seçelim. Ya da bunu değil. Şunu seçelim. Şirket adı Sonsuz Eren Eren İnaltun Ben gelir. Arkadaşlar ben şunları ayarlayayım. Arkadaşlar hemen sürmeye geçelim. Yani geçtik arkadaşlar videoya. Arkadaşlar bu oyun bu arada çok güzel oyun ya. Çok zevkli bir oyun. İki motor sesini dinleyin arkadaşlar. Sizden dosyayı alalım, yola çıkarım arkadaşlar. Yok aman yanlış yazdım ya. Evet. Sorun. Şunu hemen sokup gidelim arkadaşlar. Ha.
Arkadaşlar yolumuza çıkalım. Şuradan yolumuzu da ayarlayalım. Ha ya ben de diyorum. Dosya nerede diyorum ya. Nerede sesi çıkamıyor diyorum ben de. Ya. Şuradan arkadaşlar şuradan dosyayı çakamadık daha yeni. Aldık arkadaşlar bakın. Ha, tamam. İçine geç, geçtik arkadaşlar. Bir gün Eren Altun kanalına bu videoyu atacağım. Aslında ben P U B G mobil videosu çekecektim sadece. Ama sadece P U B G mobil videosu gelince de eğlenceli olmaz dedim. Ben de tur videosu da atmaya karar verdim arkadaşlar. Ay. İşte gene bir mazot film, mazot filmisi arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar bir hızlanalım. Ben bu oyunu iyi oynuyorum ya. Şuradan vitesini atalım. İki motoru vardıralalım. Frenle Ana mavi şeye çarptık ya. O mavi şeye çarpmasaydık iyi olur, olurdu da neyse. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu oyun çok zevkli bir oyun ya. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolar gelmeye devam edecek sık sık. Şuradan hızımızı alalım, oradan kapısı. Arkadaşlar dediğim gibi P U B G Mobile videosu hala gelmeye devam edecek. Sizin sadece abone olmanız yeterlidir. Bir de videoma like atmayı unutmayınız. O kadar yeter. Yorum falan. Bir de videomu tam izlerseniz çok daha iyi olur. Bir de, bir de sıra size dıştan göstereyim arkadaş. Ne güzel ya tır. Ya sen kapak fotoğrafı alacaktım ya. Aldım arkadaşlar, tamamdır. Ha tamam, basabiliyoruz artık. Ha stop ettim motoru. Allah Allah. Ya Mercedes olsa çok daha iyi olur ya. Aksor. Aksor olsa çok daha zevkli çıkar arkadaşlar bu oyun. Mercedes.
Sizden konuşuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu reklam çıktı, ben önden kaydı durdurdum. Yoksa reklamla video izlersiniz. Arkadaşlar kanalıma dediğim gibi abone olursanız çok sevinirim. İnşallah büyüyünce yakın zamanda inşallah büyüyüp büyük bir YouTuber olabiliriz inşallah. Buradan basıp geçelim. Bundan sonraki video sesli video olacak arkadaşlar, müzik video. Eski tadım yok artık, durgunum, vurgunum. Hiç belli etmedim ama duruldum, vuruldum. İşte virajımızı döndük.
Allah Allah. Kendisinden gaza ayarlıyor. Araba kendiliğinden gitsin ya, ne yapalım? Ben bir frene basayım. Sonra araba kendiliğinden boşalıyor. Turanın arkadaşlar biraz bu oyunlar çok zevkli. Yüklemenizi tercih ederim. Oyunun ismini ben açıklamaya koyarım. Vay Allah Allah. Ya abi, anda araba yok. Araba doğru doğru bir yerlere çarpma. Oy, of lan of. Adama biraz söyle. Allah.
Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim aşkımı, sen benimle ben seninle. Ben sizden kahve nasıl ne açayım ya? Şu köprü altına mı çıkalım arkadaşlar? Ben size ne göstereceğim arkadaşlar biraz. Varacağımız yere bir gidelim. Ben size biraz gücü arttırayım ya. Size hem gaza basarım hem gücümüzü arttıralım. Saat şu anda on üç kırk gün. O ne lan? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Herhalde. Arkadaşlar ben en iyisi yokuşu çıktıktan sonra size o göstereceğim şeyi göstereyim.
Ama ya. Allah Allah. Arkadaşlar ben videonun sonuna yavaş yavaş gelelim. Şuradan el freni çekelim. Şuradan bakın arkadaşlar. Bu hangi tür oyununda var? Şuradan tura binelim, biraz sağ yapalım. Öyle guapa fotoğrafı alalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim yavaş yavaş. Okay.